Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem anne babaya olan sadakatimizi arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem küslerin barışması aile içindeki kardeş özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çok kiloluysak kilolarımızdan kurtulmak için yapacağımız bir işlemdir. Bu işlemle almış olduğumuz fazla kiloları bünyemizde anlatmamıza yarayacaktır. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgisi oradan vereceğim. Allah'a emanet olun.